Ekonomiyi niye soruyorsun ki?
Mesela lüks yaşıyor musun?
Hani kim yaşıyor?
Soktu Türkiye'ye.
Hani oğlum kim yaşıyor? Lüküs kim yaşıyor?
Türkiye'deki aç durgan onları beslemeye kalktı.
Ben şimdi amcana tura gidelim dedim. Amcam beni götürürmedi, para yok diye.
Nasıl götürecek adam da hali kalmamış. Parayı nereden getirecek?
Hayır, para yok. Afganlıyla Suriyeli doldu Türkiye'ye.
Nasılsın Namık, iyi misin?
Vallahi iyi sapla sen.
Türkiye'nin parası da bitti, emeklinin işi de bitti.
İyiyim ben de.
Hani emekliye para?
Nimet.
7 bin lira yeter dedi Türkiye'de.
Kime?
Bundan 2 hafta önce.
Ay ay.
Getir, ben ona bir yıllık maaşımı vereyim. Vallahi vereceğim bak, getir. Getir sen onu bana.
Şaka mı diyorsun ciddi?
Ciddi söyledi.
Allah aşkına ya.
Sen ne şaka diyorsun o mu yoksa?
Yo yo, o ciddi söylüyor, ben şaka yapmıyorum.
Namık Bey'e sor bir yeter mi?
Aa.
Ekonomiyi bırak, insanlarla dalga geçiliyor. Yani böyle bir dünya yok ya kardeşim. 17 bin lira asgari ücret, emeklinin almış olduğu 12 bin lira veya 12,5 lira, ev kiraları 20 bin lira olmuş. İnsanlarla aklıyla alay ediyorlar. Böyle bir durum Türkiye'de, ben 61 yaşındayım. Bu yaşıma kadar böyle bir durum hiç görmedim.
Bitti, emekli bitti.
Böyle bir şey yok. Emekli bitti, çiftçi bitti. Eskiden kendi ürettiğimiz ürünler şimdi üretilmiyor. Yok oradan buradan ithal buğday alıyoruz, onu alıyoruz, bunu alıyoruz. Allah'ım yardımcımız olsun. Bir an önce bu hükümetin erken seçime gidilmesi gerekir.
İstiyoruz.
Gerekir.
Erken seçim istiyoruz.
Demesi yok, bir şey yok. Asgari ücret alıyor. Adam 20-30 sene prim yatırıyor.
Muhtarlık yapıyor.
Prim yatırmasına rağmen aldığı 12 bin. Yani bu insanlarla alay etmek, küçümsemek yani.
Yavrum. Bak.
Neye dayanıyor veya ne içiyor, ne yapıyor?
Türk
İyi kafa buluyor herhal. Onların bu kafadan söylese de biz de bulsak. Kardeşim neymiş? %70-80, %300 bugün aldığını yarın alamıyorsun. Kardeşim böyle bir şey mi olur ya? Ya fırsatçılığı bırak. Yandaşçılık var, fırsatçılık var, her şey var. Bir de ya hükümete biz ne için oy verdik? Ben devamlı AK Parti'ye verdim. Tayyip'e da bir sevgim var ama bundan sonra öleceğimi bileyim, vermem.
Nasıl bir adama verilir miydi?
Vermem.
<laughs>
Ama şu bir gerçek kardeşim. Biz mazbatayı onlara verdik. Her ülkenin birliğini, dirliğini,
Eleştiriyor şimdi.
asayişini sağlayacağı yerde ben ne yapacağım? Yok dış güçler, yok iç güçler. Ya biz seni niye getirdik? Sen denetlesin diye, baksın diye, bu olaylara çözüm üretmek üzere seni başa getirdik. Ben bir sade vatandaşım kardeşim. Ben ne yapacağım ya? Öyle şey mi olur? Devletin denetim kademeleri zayıf. Yandaşçılık var. Tanıdık olmazsa bir de vasıflı insanlar gerekli yerlere gelmiyor. Niye gelmiyor? Torpilin önde gideni var.
işine gelmiyor.
Adam 90 alıyor, 100 alıyor.
İşine gelmiyor.
Mülakatta eliyorlar. Kendi taraftarı, kendi yandaşı giriyor.
Bak.
Diyelim ki yarın seçim var.
Seçim olsa bunlar %10-15'in.
Denetimi niye getirmiyor? Kolluk kuvvetleri ne yapıyor? Şimdi zabıtan geliyor, polisin geliyor, adamına geliyor. Sen vatandaş sıradasın. Önce ona malın iyisini veriyor, sana vatandaşa kötüsünü veriyor. Bu denetim niye olmuyor? Kötüye gitti.
Yani ben topa son kardeşim, senin benim vergimle bütçe oluşuyor.
Hem sıcak durmayalım.
Bu işte ne diyor, beşli ne diyor, grup mu veya beşli şirketler mi? Benim aldığı vergilerle kazancının vergisini siliyor. Yani kime sordun, nasıl siliyorsun? Benden alıyor, küçük esnaftan alıyorsun, emekliden, çiftçiden alıyor. Büyük holdinglerin vergi gelirlerini siliyorlar ya. Böyle bir
Vergimi alıyor. Bir kuruş aşağı almıyor. Tam benim vergimi alıyor. Gidiyorum fabrikatörün bir tanesinin hadi vergisini sil. Hadi filanın borcunu sil. Ondan sonra ana borcu. Ben vatandaş olarak vergimi zamanında ödüyorum. O adam zengin biriktiriyor, biriktiriyor, ödemiyor. Ondan sonra borca gelince onunkini silelim. Benden de alma o zaman vergi. Adaletsizlik var. Hani sen Türkiye'nin babasıydın, cumhurbaşkanıydın. Bir baba, bir baba, cumhurbaşkanı baba demek.
Ne babası olacak ki?
Bakanlar evlat demek. Sen bakanlardan haberin olmazsa, evladından haberin olmazsa bu ülke yürümez.
Niye Türk paramızı düşürdüğünü demiyorsunuz? Türk paramız...
Teyzeyi de dinleyelim, bitirelim.
He.
ortalık yangın yeri, geçinelemiyor. Bu iş böyle gitmez. Ben kendi ülkemde kendimiz mülteci olduk kardeşim. Afganı, Suriyelisi geldi. Birinci planda onlar. Biz kendi ülkemizde kendimiz ne bileyim üvey evlat muamelesi görüyoruz kardeşim.
Mutfakta durum nasıl? Toparlayalım gidelim.
Mutfakta durumu oğlum yangın. Mutfakta zor. Yani istediğimizi alamıyoruz. Meyvedir, ondan kere ettir, şudur budur alamıyoruz. Çünkü Türk paramızı düşürdü.
Tura nereye gidecektiniz?
Tura
Konya içi.
Ne kadar istediler?
Konya'yı gezecek. 100 lira.
100 lira.
Otobüste belediyenin sunmuş olduğu hizmet.
Otobüste.
Doğru, ikisi. Gidemedik. Para? Ben dedi, götüremem para. 200 lira dedi.
Zorlarına götürüyorum yengen. O da hatırı.
Yarın dedi, ekmek parası yok dedi.
Yani ekmek parası yok ama hatırını kıramadım. Sevdiğim için götürüyorum. Ya diyeceksin.
Niye abi ya?
İşte ben seviyorum ekonomiyi.
İyi diyorlar, doğru mu?
İyi, iyi tabii. Sen kötü mü diyorsun?
Ya ben abi benim görüşüm var.
Bence de iyi.
Mesela ne iyi abi, bir anlatırsan hemen kısa.
Her şey iyi. Kira.
Markete pazara da zor gidiyoruz diyorlar.
Tamam işte o yüzden iyi.
Daha önce oy verdik.
He? Hepsine verdik biz.
Pişmanlık var mı?
Yok. Pişman olacağımız yere vermeyiz. Evet.
Şak.
Her şey güllük gülistanlık.
Vallahi.
Tabii.
Para var galiba.
Para çok.
Ne alıyoruz emekli maaşı?
Çok alırız. 50 mi alıyoruz?
Neymiş konu ne?
70 mi?
Emeklinin durumu nasıl?
Emeklinin durumu, emekliye bu kadar para yeter yani. Çok fazla para iyi olmaz.
O para ne kadar dayıcım işte onun miktarı bir öğrenebilsek.
Miktar diye bir şey yok. Miktar emeklinin ihtiyacına göre değişir yani. Her emekli aynı olmaz ki.
Mesela senin ne kadar paraya ihtiyacın var?
Benim gibi bir adama 25 bin lira yeter yani. Ama 30 bin lira.
Ne alıyoruz emekli maaşı? 5 lira fazla alıyorsun o zaman.
Şimdi yeni zaman göre öyle.
10 bin alan biraz sıkıntı çekiyor da.
Ya onlar o kadar çalışmış, o kadar veriyorlar. Yani demek ki o da ona göre ayağını yorgana göre uzatacak. O arkadaşımız da.
Yani yeter mi sence 10 bin?
Yeterli değil ama yani günün şartlarına göre yeterli değil ama bunun güncellenmesi lazım. Ama zaman içerisinde olur yani birdenbire her şeyi güncellemek zor. Ekonomi çünkü zor bir şey.
Neyi soruyor bu? Emekli maaşı yetmez abi, çok yandık falan mı? Onu mu dedirtmek istiyor bize?
Yok yok. 10 bin lira alan mesela emekli maaşım yetmez diyor. Ama dayıcım dedi ki benim maaşım bana yeter diyor.
10 bin lira emekli maaşı adam sadece 10 bin lira geçinmiyor. O adam Bağkur parası yatırmış.
Anlatırsan sevinirim dayıcım.
O adam Bağkur parası yatırmış. Mesela adamın ondan başka 100 tane geliri var. Tabii.
Ha.
Binaenaleyh yani öyle yanan yakılan bir kimse yok. Bak memleketin bolluk içerisinde. Bir bak şu etrafa bak dön. Kamera dön şöyle bak bak. Halkımız nasıl güzel görüyor musun?
Yok çekiyor. Ben her haklarım
Herkes alışveriş yapıyor yani. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Eyvallah. Hadi.
Tamam dayıcım hakkınızı, dayıcım hakkını helal et.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Ülkenin ekonomisi çok kötü. Yani millet bir tedirginlik içerisinde.
Senden
Ülkenin ekonomisine zaten ev kiraları almış başını gidiyor. Okul alışverişi yapacak, okul alışverişi mi yapacak? Bu adam şu anda zaten mevcut kiralardan dolayı kirasını mı ödeyecek? Yani gıda desen hakeza öyle. Marketlere girilmiyor.
asgari ücretle mi çalışırız abi?
Asgari ücretin üzerinde çalışıyoruz. Ama yani şu anda kızım
Yeter mi abi? Kızın değil mi abi? Geleceğini görebiliyor musun abi?
geleceği mi? Şu anda eğitim sistemi diye bir sistem yok. Yani eğitim sistemi yok. Çocukları meslek lisesine yönlendiriyorlar. Meslek lisesinden üniversiteye yönlendirmeye çalışıyorlar. Ticarete atılmalarına yönlendiriyorlar. Ama gel gelelim üniversiteye okutma koşulu koyuyorlar. Herkes okuyacak. Sanayiler ne olacak? Hani herkes okuyup sanayi ne olacak?
Peki sana çok güzel bir soru.
Evet.
Daha önce oy verdik mi abi?
Ya verdik vermez. Yani şimdi ya inkar mı edelim?
Pişmanlık?
Yani pişmanlık şöyle. Biz pişman olarak da hani ben verdiğime pişman değilim. Şu anki yani tekrardan seçim olsa verir misin desem vermem.
Ha, mesela yarın seçim var diyelim.
Vermem.
Çok lüks yaşıyoruz dedi, markete pazara rahat gidiyoruz dedi.
Alıyor işte emekli maaşını, yiyor işte bizim gibi işte maaş alamayanlar işte ancak bir inşaatta çalışırsa ekmeğini yemeğini götürüyor işte.
Emekçinin durumu nasıl mesela?
Çok kötü, o da kötü. Ya 10 lira falan nereye yetecek emekçiye falan? 200 liraya geliyor yevmiyesi. Bir bardak çayla bir tane boğaça yesin 50 bin liraya.
Hani ne aldık, ne kadar tuttu burası?
Heh.
Çekme Azat orayı.
Aşağı yukarı işte burası tuttu yani. Piliç var, işte ekmek var, sigara var, o var, bu var.
Daha önce bunu ne kadar alıyorduk? Yarı fiyatına mı?
Tabii.
Şahane.
Allah Allah. Hangi durumda?
Yiye yiye bitmiyor ne var sanki? Yiye.
Ne kadar o miktar, ne kadar da onu bitiremedik.
Allah'ın verdiği kadar yani öyle benim bir
Ne alırız emekli maaşı?
denir mi millete karşı ayıp olur ya.
Ha tamam o zaman. Şey 10 bin 12 bin alan biraz sıkıntı çekiyoruz diyor da.
Ya o sıkıntı çekiyorsa şeyde söylüyor. Adam 3600 gün prim yatırmış. Çalışsaydı
Çalışsaydı yüksek alacak.
benim dedi diyor paramı ver sigorta sonraki söz diyor adam. Sigortası çalışıyor. 3600 gün prim yatıranla 7200 gün prim yatıran aynı maaş alıyor şimdi. Bakan kendisi itiraf ediyor. Ne acıyacağım ben? Ona acımam ki. Çalışsaydı. Allah Allah.
Sağ olasın dayıcım, hakkını helal et.